Sefa. Onu öğretsene ben.
Tamam.
Sanki tokatını yiyorum burada.
Görmezsem seni balkondan geleceğim. Görmem lazım seni, yoksa balkondan geliyorum bak. Balkona gel.
İçerideler. İçerideler. İçeri asker.
Balkona bak.
Asker sigara sok. İçeri gel. Ben yok. Hayır. Kafa kol. Kafamı kesecekler. Çabuk baba. Dur. Bekle. Hayır. Lan sattınız ya oğlum. Diyor bize ya. Lan oğlum. Bunlar onlar. Ne yapacağız?
Gel şuraya Gel şuraya otur gel.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gel gel. Bak, bak şey yap.
Hayır, hayır lan. Bırak.
Kelepçe. Gel, gel.
Bırak beni. Nereye götürüyor?
Yok, bir yere Kelepçeyi aşağı.
Hiçbir şey yok. Hayır, niye gidiyorum?
Kelepçeyi aşağı.
Hiçbir şey yok. Zorla evinize girdiniz kapıyı. Hayır, güvenlik. Bayrak, bayrak. Şşt, abi, abi. Oturmak hayır, hayır oturmuyorum. Bırak beni. Hayır, o koz, kozo. Yok bir şey, yok bir şey.
Şuraya otur gel, tamam otur şuraya gel.
Güvende her şey. Hayır.
Tamam, güvenlikte gelecek.
Hayır.
Bayrak abi Abi ön tarafa geç.
Ben buradayım, buradayım.
Evde bir şey yok. Ben tanıyorum zaten.
Bak, gel abi.
Bekle. O da onların adamı. Ulan sen de gibi. Oğlum sen de mi yedin?
Senin arkadaşın.
Hayır, sen de mi yedin?
Arkadaşım
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, bırak, bırak.
Tamam dinlen.
Hayır, aldınız ele geçiriyorsunuz birbirinizi. Bırak, bırak, bırak. Baba, baba, polis değil bunlar. Boz, bırak. Hayır. Hayır, yok öyle bir şey.
Kapatıyor. Kapıyı kapat.
Telefon numarasını vereyim size.
Beraber olacaksınız ya zaten, gerek yok. Onlar sizi arayacaklar.
Tamam, tamam. Oldu, tamam, tamam. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, sağ olun.
Tedavi yaptık.